Bayram kapıda, peki hangi davranışlar kapının dışında? Bir. Gel bir öpücük ver, cebine harçlık koyacağım. Gel bir kerecik sarılayım, sana çikolata vereceğim demeyin. Neden? Bu çocuğun mahremiyetine aykırı ve unutmayın ki niyeti kötü olan kişiler de çocuklara böyle yaklaşabilir. İki. Ay sen ne güzel kızmışsın böyle, gel bizim kızımız ol. Senin pantolonun ne kadar güzelmiş, ver benim pantolonum olsun demeyin. Çocuğa böyle yaklaştığınız zaman çocuk gülmek yerine size karşı bir korku geliştirir ve söylediğinizin gerçek olduğunu düşünebilir. Bu tip espriler yetişkinler için var, çocuklar için değil. Üç. Annesi yemek yedirmiyor musun buna sen? Ya da annesi çok mu yemek yediriyorsun buna sen diyerek lütfen çocukların kiloları ile ilgili yorum yapıp annelerin canını sıkmayın. Dört. Adın ne senin sorusuna çocuk cevap vermediğinde aa dilini mi yuttun sen, annesi dilini mi yuttu bu diye çocuğa lütfen küçümseyici tutumla yaklaşmayın. Çünkü bu çocuğa kendisini kötü hissettirecek ve birdenbire size adını söylemeye karar vermeyecek. Lütfen bu bayramda da bu tip tutumlardan uzak durmaya dikkat edin. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum.